Siverek'te polise silahla ateş açan zanlı yakalandı.
Ya ne o bani sero.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde kendisini takip eden polis ekiplerine silahla ateş açan ve bir eve saklanan zanlı özel harekat polislerinin operasyonuyla yakalandı. Çok sayıda dosyası olduğu öğrenilen ve ilçede bir iş yerinin kurşunlanması olayının da şüphelisi olan şahsın kullandığı otomobili takibe alan polis, otomobili Mevlana Celaleddin Rumi Bulvarı üzerinde durdurmak istedi. Polislerin aracı durdurduğu sırada zanlı silahla ateş açarak olay yerinden kaçtı. Bölgede bir eve saklandığı tespit edilen şüpheli, polisin teslim ol uyarılarına silahla yanıt verdi. Olay yerine gelen özel harekat polisleri şüphelinin saklandığı eve operasyon düzenledi. Polis ekiplerince bacaklarından vurularak etkisiz hale getirilen zanlı, güvenlik önlemleri altında Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polisin olayla ilgili incelemesi sürüyor.